E, ama Arapça öğrenen öğrencinin genel refleksidir. Her konuyu öğrenirken hiçbir şey bilmiyormuş gibi bakar konuya. Ben hiçbir şey bilmiyorum. Şimdi her şeyi yeni öğreneceğim diye bakar. Bu Arapça öğrencisinde ana dil Arapça olmayıp da Arapça öğrenen öğrencide kıramadığımız, ortadan kaldıramadığımız e, bir duygu maalesef. Yani e, bu iç alemle alakalı bir şey. Yani konuyu dinleyeceğinde, efendim konuyla yüzleşeceğinde e, zihninin bir köşesinde hep şu saklı durur. Evet, biliyorum ya, ben bunu biliyorum. Bu, bu zor. Yani ben e, anlayacak gibi olsam da inanıyorum ki ben bunu anlamayacağım. E, kolay gibi görmeye çalışsam da biliyorum ki bu kolay değil. E, şeklinde kendi kendine şey yapar. E, terapi yapar. Yani acaba nasıl çaresizlik girdabında boğulabilirim? Nasıl çaresizce çırpınabilirim? Nasıl ben e, bulunduğum, geçirdiğim ortamdan, e, harcadığım dakikalardan nasıl zevk almayabilirim diye bunun çabası içerisindedir. Yani Arapça öğrencisinin genel psikolojisi budur. yirmi beş yıllık tecrübemle söylüyorum bunu. Bir, bir kere de demez ki ya zaten ben yani e, cümlelerin efendim i'raplarının mahalli olduğunu biliyorum. Yani cümle bulunduğu yerde hangi konumu işgal ediyorsa o işgal ettiği konumdaki e, efendim durumla e, adlandırılır. Mahallen merfu olacaksa merfu olur. Mansup olacaksa mansup olur. Mecrur olacaksa mecrur olur.